Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Seni sanmam. Ta ta ta. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Brr.
Aman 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 kim oynuyor? Kral oynuyor. Kraliçe oynuyor.
Hello guys, selamünaleyküm.
Hello hello bro. Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da.
Ya habibi.
Ahlen ve sahlen merhaba merhaba.
Привет, братан, как дела?
Привет.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Şükran, şükran.
Sağ ol sağ ol.
Kardeşim helikopter, pat pat.
Baba yat yeme dedi amca.
Nereye düştün moruk biliyor musun? Easy win'e düştüm bak.
Easy win şekli diyorsun yani.
Easy win şekli.
Easy win. Talerek times ali moruk.
Win olmazsa sorarım ama.
Nasıl soracaksın ki am?
Sor bakalım.
Nereden bulacaksın ki?
Ya boş yapma da lokla hadi jet
Ekleyeceğim soracağım aga. Hani win'de diyeceğim.
E, kabul
hadi ya.
Oğlum kitle lan.
etmezsem amına koyayım.
Ne hadi lan.
Oğlum sana mı soracağım lan? Ben burada Reyne'ye soracağım.
Demiyorum amına koyayım.
Oğlum kitle lan.
Ben bu kadar adam sen mi gidelim?
Kitlemezsen adam değilsin birader.
Demiyorum amına koyayım.
<laughs> Gel amına koyayım.
Değilim amına koyayım.
Adres belli amına koyayım.
Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım.
Kardeşim bak kitler misin seride?
Sen istedin diye değil, premade'im
Adam a- adam ol.
Hayır ya ben şu an sigara
istedi diye kilitledim.
Ya
Adam ol.
içiyorum.
adam adam adam. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor.
Yor.
Kraliçe geliyor. Pır.
Aga şimdi seyircileri yok. Aa, çok rahat gireriz. Ne düşünüyorsun?
Tamam moruk, o zaman A gidelim. Okey, mantıklı. O zaman Sage'imiz şey yapsın. Klasik şu duvarını atsın buradan kurak çıkar.
Bak bak bak. Global Cypher bak. Buraya bir tane tuzak atıyorum gelemiyor.
Post plant oynayalım. Nasıl? Bak terimlere bak.
Mantıklı.
Post plant moruk.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sikeyim.
Mantıklı.
O trap'i de yattın ha.
Ben de, ben, ben harbi yapıyorum bu sporu.
Sen biliyorsun bu işi. <laughs>
Ben exit kill toplayacağım aga. Bak exit bak exit.
Olur aga.
Oğlum kör oldum. Kırıyor oğlum burada. Nerede kardeşim bu? Seri adres.
Bak benim spreyimde de var o ses.
Çekelim mi?
Bak bak şimdi. Meme. Ana. Baba la basamıyorum. Ananı sikeyim. Olma.
Geçmiş kardeşim. Şurada bak senin spreyin.
Ya of ya.
Olsun di diğer ele diğer ele. Kanka pompalı için kamera atacağım. Girme bekle bekle. Easy tekin easy. Pompalı yok okey.
Ne yapıyor la bu?
Anlayayım mi moruk? Hadi yat lan aşağı.
Deli orospu amına.
İki bir.
Kanka stack yapmışlar. Stack stack.
Solda city.
Şurada şurada.
Tamam hadi dönelim.
Kanka girme girme stack yapmışlar.
Altta adam.
Kanka dedim ama. Kanka bekle.
Vandal var şeyde long'da.
Sağda.
Vandal alacak kanka adam.
Kanka.
Kanka.
Ee, ben sattım bir tık.
Ama dedim stack diye. Stack diye dedim be.
E şimdi bak, şimdi bak. Da- Danana! Özür dilerim. Ben sattım. Şimdi hemen
Birim bir şerif
Sağlık olsun.
telafi edeceğim.
N T Gaming diyoruz.
atsana birim.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yaptığı taktiğe bak ya.
Kanka oyun easy bir şekilde bitti biliyorsun değil mi? İzle.
Bitti ya. Biz Vandal'ı çektik aga. Geldi.
Oy.
Sen bak, sen bu sporu yapıyorsun.
Sen makinasın makina.
Aa.
Atacak mısın acaba bana bir tane acaba? Can I get one A K? Thank you guys.
A K ne ya?
Thank you Brimstone.
A K ne ya?
A K kırk yedi.
Ya ben C S C'yim, çok belli oldu. He.
Vandal derler buna koçum. Yine aynı taktik, aynı taktik kanka.
Yok. Dön hadi.
Sol dip, sol dip.
Sol dibi alacağım. Alamadım henüz.
Spike B'de düştü.
Smokeçi.
Aldınız C P ile döndünüz.
Ben kaçan Z'yi. Allah'a emanet.
Yat lan aşağı. Yat lan. Ya yat lan. Yat lan aşağı. Yala, yala bakayım şunu. Oo.
Aman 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 kim geliyor?
Kral geliyor.
Cypher Spike'ı bana atsana.
Atayım aga, gel bakayım. Gördün mü şakayı?
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim.
Şakayı gördün mü? Çok komikti kanka, ben yarıldım şu anda.
Allah yarabbi. Helal.
Kurtarırım seni canım benim.
Teşekkür ederim.
Smoke geldi.
T P'den döndünüz ya.
Haylomen. Öldü. Yat aşağı.
T P'den dön dön dön. T P'den gel gel. A T P atıyor adamlar, kurma.
Dön dön, T P at, T P at, T P.
Bomboş Spike gel.
Kanka korktum bak öleceğim diye.
Gel.
Sky burada bir yerde olabilir ha.
Okay, I'm coming.
Lan arka geldi Seed.
Bir C T, bir hookah, bir C T, bir hookah, bir de lab.
İzini buldu.
Hookah'ydı sonuncusu galiba. Evet, hookah'ydı.
Kursana bebeğim.
Omen A mı? Omen A'ymış. Hookah'ya geldi.
At ultini bir yandan.
Kafes tetiklendi.
Kameram yok edildi. Tuzağımı buldular.
Atladığı zaman pikle kanka. Buna takım oyunu derler.
Helal lan size.
Takım oyunu.
Brimstone da sadece korna sesini duyunca ortaya çıkıyor. Onun haricinde yok oyunda hiç.
<laughs> Bir de ona gülüyor arada.
He, ona gülüyor işte arada. Başka bir şeye gülmüyor adam.
<laughs>
üç tane long var. Oynuyor.
Tuzağımı buldular.
Çok iyisin oğlum.
Bir tane hookah.
Oğlum ben makina mıyım neyim ya? Anasını.
Türkiye'nin en iyisi lan.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!
<laughs> Çıldırırsın kanks manks kanks.
Oğlum.
Kanksi manksi bir kanksi kanksi kanksi.
Korkanın çocuğu olmaz. Vandal çek Reyna. Zırhsız vandal at.
Aga o zaman korkanın çocuğu olmuyorsa şöyle yaparım ben. Aa bak gel aynı anda. Fight there.
Bekle bekle bekle.
Kafa attım lan onu.
Oğlum çok kolaylar çok.
Bıçak atardık lan onu.
Eforsuz.
Duydun mu Reyna?
Duydum bak. Bak benimki de yapıyor.
<laughs> Donk girdi. Helal lan sana.
Easy.
Dilenci değilim Allah rızası için.
Allah dedin beni benden aldın, hemen attım, dayanamadım.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Seni sanma.
Kulacı kes bak şimdi.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Ay titredim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Elinize sağlık guys.
Savunucular kazandı.
Helal team. Kolaydı ya.